Merhaba değerli arkadaşlar, ben Zeki Demirci. Bu videomuzda sizlere 2023 yılı hesabınızı nasıl silebileceğinizi ya da dondurabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Evet, şimdi başlıyorum. Kendi Instagram hesabımdayım. Şu an giriş yaptım. Sağ alt tarafta yer alan profil simgeme tıklıyorum. Sağ üst tarafta yer alan 3 çizgiye tıklıyorum. Ayarlar ve gizlilik bölümüne tıklıyorum. Evet arkadaşlar, burada açılan menüden hesaplar merkezine tıklıyorum. Aşağı doğru indiğim zaman bakın arkadaşlar, kişisel detaylar var. Kişisel detaylara tıkladım. Hesap sahipliği ve kontrolü ekranı açılacak. Burada bakın, hesap varisini değiştir, hesaplarını ve profillerini dondur veya sil bölümü var. Buraya tıkladığım zaman son aşamaya gelmiş bulunmaktayım. Dondurma veya silme. Tekrar tıklıyorum. Evet arkadaşlar, şu an benim karşımda Instagram hesabım yer almaktadır. Meta'ya bağlı olan Instagram hesaplarım ya da sayfalarım burada yer alacaktır. Ben şu an sadece burada kendi Instagram hesabımı görüyorum ve üzerine tıkladığım zaman bakın, Instagram hesabını dondurma veya silme ekranı açılmaktadır. Buradan isterseniz dondurabilirsiniz. Sonradan tekrar aktif etmek için isterseniz de hesabı silebilirsiniz. Hesabı sildiğiniz zaman bakın burada Instagram hesabını sildiğinizde profilin, fotoğrafların ve videoların, yorumların, beğenmelerin ve takipçilerin kalıcı olarak kaldırılır. Sadece ara vermek istiyorsan hesabını geçici olarak dondurabilirsin. Yani dondurma ile silme arasında fark var. O yüzden emin değilseniz dondurun. Eminseniz tamamen silmek istiyorsanız hesabı sil dediğiniz zaman tamamen verileriniz silinecektir. Sorularınız varsa yorum kısmından sorabilirsiniz.